Hi guys, we are Punggalyong.
Selam arkadaşlar, Panggalyong'a hoş geldiniz. Ben Sıla.
It's IU.
Şu kere.
Strawberry? Yeah.
My bias.
Strawberry? Yeah. Yeah, strawberry. Evet, IU. Peki benim en sevdiğim meyve ne?
Yapma.
Çilek. Neymiş? Strawberry. Yeah.
Bile.
Çok çok güzel.
Okey. O zaman ne yapıyormuşuz? Ne yapıyormuşuz? Ne yapıyormuşuz? Ne yapıyormuşuz?
Ayı dinliyormuşuz.
Ne yapıyormuşuz? IU'yu izliyormuşuz.
Allah aşkına.
O zaman go.
Arkadaşlar Alpay can çekişiyor.
Evet.
Bayağı da izlenmedi.
<laughs>
Bu arada dijital single. Yani şey çıkmayacak. Bu oluyor ya. Single'larında böyle bir satıyorlar ya albüm gibi zımbırtıları.
Hı hı.
Ondan yok abi bu. Bu dijital single.
CD değil mi?
Hiçbir şey yok bunun.
Aga be.
Okey tamam.
Dijital single.
Ayı
Strawberry Moon D-Day.
IU benim de en sevdiğim meyve çilek, beni yesene.
Al işte.
Kadın. Aa,
Evet.
Evet.
Oo. Aha. Sailor Moon.
Hayır.
Şey değil mi şu Alpay?
<laughs>
Dondurma da ben.
Şimdi
Romantik ağırlıklı okey.
Hmm.
Kardeşim çabuk o eli bırakıyorsun.
Bırak.
Ya yavaş.
Alpay hemen sana bir Kore bileti alıyoruz.
Tabii.
Aa, Slow Donation var. Bak balon olmuşsun.
Ne?
Bir de oyun oynuyorlar.
Nasıl oldu? Hayır.
Arkamdan kanatlar çıkacak.
<laughs>
Alpay.
Abi çaldırdık IU'yu ya.
Ayı elden gidiyor.
Çaldırdık.
Ay neden bu kadar? Neden bu kadar?
Bir şey diyeceğim.
Neden bu kadar?
Tam bilmiyorum ama nakaratta Korece bir şey hani söylüyor böyle yüksek sese giderken.
Hı hı.
Orada çilek mi diyor acaba?
Büyük ihtimal diyordur.
Ben şey bekliyordum. Strawberry.
Yo öyle olmuyor.
Ben bekliyorum.
Ama arada küçük bir şekilde söylüyor olabilir.
<laughs>
Altyazıları var mı acaba?
Ha, dedi arada strawberry'yi. Duydum ben de.
Ha varmış, dur bakayım.
Hadi arkadaşlar strawberry arıyoruz.
Evet, Strawberry dedi zaten. <laughs> Mask.
Şu son yerdeki yüksek sese çıktığı yer.
Strawberry mi?
Kanka git git. Git git git. Oha.
Ha, bayağı ileride.
Terbiyemi bozdum.
Yani nakaratta söylüyor. A big strawberry moon one scoop.
Aynen.
İşte bir kaşık büyük şeyden aldım.
Acaba Korecesini. Çok merak ettim. Hadi Google çeviriye girip Korecesine bak strawberry'nin.
Berry, berry, strawberry demişti J-Hope. Aklıma geldi.
Korece.
Talgi.
딸기.
Talgi.
딸기. 딸기.
Ay.
예쁘다. <laughs> 예쁘. 맛있어, 맛있어. 예쁘다.
Oh my God! Wow!
<laughs>
Nani. Brahmamut.
Yeah. Devam ki.
Evet arkadaşlar. Bugün de ayulandık.
Ay
Allah'a şükür. Günleri de gördük. Güzel videoydu.
Evet.
evet ya. Ay hep böyle.
Ben daha büyük projeler bekliyorum ama.
Arkadaşlar böyle durduğumuza bakmayın. Böyle durduğumuza bakmayın.
Ben daha çok... Hı.
Video sonunda Alpay adamı dövecek.
<laughs>
Bana mesaj yazıyor WhatsApp'tan adamları topladın mı diye.
Kore'ye gidiyoruz ha?
Tabii.
<laughs> Mevzu var.
Çıkamadık.
<laughs> Oğlum Lisa'nın yanında Megan Twerk çekiyor bir şey diyor muyuz?
Ay.
<laughs>
Ay ay.
Ay,
Elden gidiyor.
Öyle işte.
öyle işte.
Ne kadar çok.
Öyle işte.
Neyse.
Pembiş pembiş.
Ayı, ayı her zaman yapsın böyle
Ben bekledim ki o
Albüm gelsin, albüm yeter yeter.
şey.
ben o pembenin içinden Blackpink çıkar diye düşündüm bu arada.
Kaç sene oldu.
Yeter yeter.
Ay.
Her yer pembeydi.
Albüm gelsin artık.
<laughs> Her yer. Ay.
Neyse arkadaşlar.
Aga ya. IU ile Blackpink gelsin ya.
Heh.
IU ile BTS gelsin.
IU Blackpink.
Geç IU'nun şeyi vardı.
IU Rose gelsin.
Suga ile vardı.
Ayı Şuga var.
Yok. Aynen.
Ayı Şuga.
Hmm, evet biliyorum.
IU ile Blackpink gelsin.
Hatta ödül aldı.
IU ile ITZY gelsin. IU, av, var ya IU ile Twice gelse.
IU ile
Namı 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 çuvayo.
Ya ben ya ben Cem şey Jesse istiyorum.
tabii. IU ile Red Velvet.
Ah. Kanka Red Velvet, Mamamoo, Blackpink, IU, Jessie, Hyuna.
Bu ne? <laughs> Herkes var.
Herkes şey dedi değil mi? I, O, U, U bitti.
Evet.
<laughs>
Herkese bir saniye veriyorlar.
Kanka zaten Vasa'ya ver arkadan rondomu başlasın ay ya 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 ya. Arkadan mı böyle hızlı hızlı tık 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 böyle refini yapsın. Ve yine arada böyle arkadan kırılsın böyle kırık kırık sesler versin. Solar arada bir çırlasın böyle. Yaparız bir şeyler yani.
Tabii.
Cırlasın. Nasıl bir tabir ya?
Ama IU, Rose, Jennie, Wendy, Seulgi, Irene, Solar Rain işte onlarla birlikte aynı anda bir ses birleşmesi olsa var ya.
Wendy. Aa diye bağırıyorlar. <laughs>
Bilirsin bu arada. Çok biz ölür insan.
Ağır olduk arkadaşlar.
Şeyde bağırmış değil mi?
Aklıma.
Bu hani antilere karşı işte biz birleşebiliyoruz gibisinden bir kelime bulup işte biz biriz gibisinden işte we are. Biriz ne demek lan İngilizce'de? <laughs>
We, our ya da nasıl kullanacaksın?
Ha. We are diye böyle başlasalar. Uf, ne güzel olur ya.
Biz biziz.
Ha, sen de olmuyor.
Aga be.
Sende o enerji yok. Sende o.
Ne?
Evet.
NANI?